Belki can <laughs> çekişiyor. <laughs> Aylık ortalama ne kadar? <laughs> Of ya. YouTube videosunda vardı o. Bak o tarz sorular sorma dememe rağmen Hakan açtı konuları falan. Ama bir sıkıntı yok yani cevaplarımda falan. İzlemeyenleriniz varsa gidip izleyebilirsiniz. Yani benlik bir sıkıntı yok. Ben zaten her şeyi çatır çatır söyleyen bir insanım. Beni biliyorsunuz. <laughs> Bir de yalan makinesine bağlanıp gerçekten <laughs> o kadar çok doğru söyledim ki. Ama ben o makineye bağlanmasam da ben şey yapardım ki. Doğru söylüyorum yani genelde. Niye yalan söyleyeyim ki? Kimden şey yapayım yani? Kimden çekineyim? Ben kendimi biliyorum. İnsanlar da bilebilir beni. Team Yaldız aşkım teşekkür ederim. Naile teşekkür ederim. <clears throat> Yani kendimi biliyorum. Kimseden bir çekindiğim bir durum da olamaz. Niye şey yapayım ki? İsmail teşekkür ederim. Lan bu başkasının hayatı lan. <laughs> Öyle bir ses var ya, ben o tam olarak ben söylüyorum yani onu. Always Ser bir şey okuyamadım ismini tam olarak. Yani ben bana karışanlara karşı, karışmaya çalışanlara karşı söylüyorum diyeyim daha doğrusu. Hani siz kimsiniz de karışabiliyorsunuz ki başkalarının hayatına. Ben özellikle hiç takmam. <laughs> Artık öyle şeyleri hiç takmıyorum. Ay bundan bir yıl önceye dönüp baktığımda diyorum ki kendime bakıyorum bir. İzliyorum kendimi başka biri gibi izliyorum. Hani nasıl böyle olmuş falan. <laughs> Nasıl böyle konuşabilmişim. Team Yaldız teşekkür ediyorum aşkım. Beni ne zaman fark edeceksin aşkım? Tam olarak şimdi. Editime bakar mısın? Aşkım denk gelirse keşfete tabii ki bakarım. Maria teşekkür ederim. Video çekeceğim de geçiş yapar mısın? Nasıl geçiş yapayım aşkım şimdi? <laughs> Ha manyadınız siz. Aşkım 9. ayımız. Ay kutlu olsun.